Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Almanya serimizin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Agalar, biliyorsunuz ki diğer bölümde Polonya bize ilişkilerimizi askıya aldı. Danimarka savaşına hazırlanıyor fakat Danimarka için şu an ilişkilerimiz de iyi. Onun dışında bir dakika hemen şuradan kusura bakmayın ha. Avust bir dakika, Avusturya'da girmiş sanki değil mi? Aynen, buradaki bir ülkeye girmiş. Macaristan'a girmiş. Hacı bir dakika ya. Kusura bakmayın aga. Ha. Burada popülasyon. Bu bize ilişkileri askıya aldı. Bu bize savaşa niyetlendi gibi. Niyetlendiyse biz de niyetleniriz. Karşılıklı bir ilişki olsun, öyle tek taraflı olsun istemem. Bu arada ülkemizde altyapı inşaatları da yapmak istiyorum da işte vakit kalmıyor ki ya. Ülkede çok güçlü devletler var. Onlar hızlıca küçük devletleri kapıp güçlenebilirler. O bakımdan bize sıkıntıya sokabilirler. Bu arada niye buradaki nüfuslar az? Bu arada ben şu teknoloji yatırımını keseyim de. on bir tane gelmiş. Harika, ben burayı bir fullleyeyim nüfus artışını. Vergi gelirini fulle. Daha sonra araştırmalarımıza kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada ben şu an için ordu basacağım bol bol. Şu Polonya'yı aradan çıkartalım çünkü Polonya bizi sıkıntıya sokabilecek bir devlet. Polonya Age of History iki'de gereğinden fazla güçlü ve agresif davranıyor. Bilemiyorum bu modda da mı böyle mi? Bu modun da epey bir ekmeğini yemeyi düşünüyorum açıkçası. Güzel mod çünkü, neden olmasın. Harika ilerleyişimiz devam ediyor. Şöyle hemen. Şu ordulara sevkiyatını yapalım. Son bir ordu takviyesinden sonra Polonya savaşı ilan etmeyi düşünüyorum. Bu arada hala o kadar asker basmamıza rağmen hala ortaya girmiş. İspanya sen şerefsizsin. Hadi lan bir comeback gelir mi Fransa? Cık, gitti gitti ya daha. Hadi lan. Hadi oğlum hadi. Ya sen adamsın. Başkenti falan kurtardı. Ulan İspanya sen ne kadar başarısız bir devlet olduğunu bir kere daha kanıtlamış oldun böylece. Hani başındaki kim lan senin? Neyse ya da boşver, oralar çok girmeyelim. Sıkıntı oralar. Bak bu da var. Bu da şu cepheye yollayalım. Şöyle bas şuralardan ordularına. Oh. Paramız Allah'a şükür var. Artı da da bol bol ordu basalım. Bu arada ben mallar yatırımı da yapacağım da şu an için düşünmüyorum. Şu yapacağım ama şu an için şu teknoloji yatırımları benim kafamda bir iş yapıyor. O teknoloji yatırımlarıyla şu teknoloji puanlarımı gayet iyi noktaya getireyim. Bundan sonraki serilerimde de öyle yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle harika. Hemen şunları ilerletelim. Sen de şuraya git. Bol bol şuradan çünkü başkente doğru gideceğiz ya. Evet, hazırsanız Polonya savaşımızı ilan ediyoruz ve nasıl burada? Helal lan. Helal bak. Sen İngiltere, İngiltere aslında bir salsa biliyor musunuz? Güzel olur. Bu arada ben şunu bir şöyle yapsam ne güzel olur hemen. Ha. Şöyle. İyi ki ilerle. Hatta ben şunu bir dakika.
Bu asker şeyini hiç bozmayacağım. Bu cephe full iyi kalsın istiyorum. Sen şu taraftan harika. Umarım iyi, hazırlıksız mı yakaladık bilmiyorum. Umarım bütün gücü böyledir. Pek zannetmiyorum ama. Tamam. Tamam. Öyle iyi. Harika. Evet. Şu ana kadar hiçbir saldırımız başarısız olmadı fakat şurada Heh, şurada bir boşluk oluşabilir. Şu güneydoğuda, güney, güney tarafındaki asker sayımız giderek azalıyor maalesef. Seni burada bayağı askerlerimiz bölünmeye başlıyor. O bakımdan bir tık sıkıntıdayız. Sen şu başkentine yol alacağım. Hadi. Aha da o, o, o bir tık bizi sıkıntıya sokabilir. Şimdi bir dakika, sen şöyle. Burada bu tur biraz böyle oyalanacağız. Hatta aynen sen oraya oraya harika. Sen de buraya. Hatta bütün hepsi değil. Yok. Çoğu buraya ama bir kısmı buraya. Şurada bir boşluk oluşabilir, hemen oraya içinde şöyle bir yeterli. Harika, sen şuraya geldin mi ilerleyişlerimiz tam gaz devam ediyor. Yok. Burada devam etsen. Ee, hayır, hepsi oraya gitmesin. Şu küçücük kısmı şuraya. Agalar zorlanmaya başlıyoruz gibi. Ama hadi inşallah. Barışımızı imzalayalım en iyisi. Çünkü bu bizi epey bir zorlayabilir. doksan dokuz yıldızımız var. Şuraları almayalım. Sınır güzelliğimiz bozulmasın. Bence gayet güzel bir ordu. Şimdi. Biraz sen şuraya full git. Sen şuraya. Sen de şuraya takviye, takviye git. Sen de şuraya bir ordu gönder. Tam aradaki boşlukları kapatmaya çalışacağız ama evet, iyi oldu bu arada. Bu bayağı iyi oldu. Helal oğlum sana, helal. Bu arada dünyayı da bakıyorum. Türkiye Suriye'ye Ürdün'ü falan almış. İsrail'de burada büyümüş. Ürdün'ü bölüşmüşler mi oğlum? Sen Suudi Arabistan'la savaşa girdin herhalde ama neyse ya. Azerbaycan'da Kafkaslar'da epey ilerlemiş. İran'a Rusya, sen Sovyetlere dönmüşsün. Hacı bir Ukrayna, Beyaz Rusya falan onlar kalmış yani. Bu ne? Kazakistan'ı Mazakistan'ı full alıp süpürmüş ya. İran alttan, o üstten. Biri, biri üstten birisi alttan giriyor. Ayıp ya. Her neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada ben Evet arkadaşlar, geldim. Evet, kaldığımız yerden geldim. İyi oldu bu. Bu arada dünyaya agalar İran falan. Neyse, tam buralar pek bizi ilgilendirmez. Orta Doğu'da ilerleyişlerden Türkiye pek ilerlemiş. Geriye kalanlar zaten Mısır falan, o Suudi Arabistan olduğu yerde kalmış. Her neyse, Avrupa'da bildiğiniz, gördüğünüz gibi Doğu tarafı ve Kuzey cephesi açıkçası sessiz. Yani bu üç ülke falan. Tarafı, bu arada bu ülkenin adı ne? Falan tamam. Her neyse. Burada tamam tamam, sıkıntı yok herhalde. Hepsi olduğu gibi duruyor. Bu, bu tarafta herhalde Makedonya büyüyor biraz, büyümüş sanki ama. Her neyse tamam, sıkıntı yok şu an için. Biz alabildiğince büyüyelim. Azerbaycan da büyümüş ha, iyi iyi. Agalar. İspanya'yı geri çevir sen hacı. Geri çevir. O iş sende. Bu arada biz buraya bir ordu bakımı, işte ikmal kampı falan. Bu tu, bu bu bölümde şu yatırımlar aslında birazcık daha yoğunlaştı mı derken hemen inşaat etmemiş. Evet, burası tamam tamam. Bu arada Kerem Yılmaz'ın videolarını mutlaka izleyin. Orada gördüğünüz üzere garnizon sistemi falan kuruyor aga. Biz de o sistem yapacağız. Böyle ülkemizin sınırları geçtiği için. Bu arada ben Danimarka savaşı... Bir dakika abi. Denizde. Bu kimin adı? Finlandiya şeyiydi herhalde. İsveç, tamam İsveç. Sen buraya gel. Yatırımlarımıza ama bir dakika, şu hemen şuralarda. Bu arada oyun sesini de ben birazcık arttıracağım hocam. Müzik sesi yok. Bu arada oyunda müzik sesleri de eklemişler ha. Epey bir iyi adamlara helal olsun. Modun yapımcısı galiba onlar değil ama epey bir güzel yapmışlar. Yani ilerletmişler. Neyse. Oo, çok açtık ya. Böyle. Ses. Tamamdır. Yeterli bu kadar. Herhangi bir çıkarmaya karşı biraz ordu basalım ama önce bunları şu cepheye yollayacağım. Çünkü şuradan da bir geçiş var. Bu arada altyapı inşaatlarında ben bak buralarda liman var, harika bak. Özellikle bak liman buralarda olması lazım hacı. Evet, hemen şuralara limanlarımızı inşa edelim. Gözetleme kulesi. Yani ölüm denize. Pek gerek var mı? Buralara falan. Limanımız olsun hacı bol bol. Liman falan önemli. Bak buralarda.
Bunlar önemli işler hacı, öyle. Sağ saklamamak lazım. Yatırımları da vereyim de ben bir yandan hacı. Şu teknoloji işini halledelim diyorum ben. Limanlarımız inşa ediliyor zaten. Liman şöyle inşa et. Ayrıyetten bir ya da değilsin. İnşa et. Ya şu altyapı inşaatlarını yapalım. Çiftlik müftülük de belki inşa ederiz. Bilmiyorum, belki başka serilerde de yaparım. Şuraları inşa et. İyice bir şey yaptık ha, iyi oldu bu. Hoşuma gitti. Böyle limanlarımızı inşa edelim de. Altyapımızı iyice bir güçlendirelim. Yo yo yo. Sen dur, sen dur, sen şöyle çık. Tamam. Hatta bir tane daha ordu bassak fena olmaz. Hemen şurada gelsin de oraya. Ordu sayıları birazcık daha güçlendirsek güzel olur. Hemen şöyle sen de gel. Kale gitsin önce hemen, harika. Tamamdır. Gayet iyi sayıda bir ordu bence. Bir dakika. Yüksek sayıdaki oraya, şuraya da bir geçiş var mı? Tamam, tamam. Ama şuraya bir geçiş var. Zaten başkentleri de burasıymış. Adada. Vay bak bu enteresan. Sen şuraya geç, yani şuralardan ilerleyin. Hayret, iki defa falan. Hızlıca kaybedebildim. Harika. yüzde doksan beş yani şurada da bir. Dur hatta şuradan bir tane ordu basalım. Yeterli olur diye tahmin ediyorum. Yeterli oldu, harika. Bu arada kim o savaşı ilan eden mesela? Hacı ne derdim var bizde hacı. Norveç bize savaş ilan etmiş. Kabul et. İyi. İyi oldu bu. Bunları hemen başkentimize geri gönderelim. Bunda değil. Tamam. Şöyle bir liman inşa edelim. Çünkü artık varmış zaten. İyi. İyi, bizden önceki hükümet buralara liman inşa etmeye akıl etmiş. Güzel bir şey. Gözlerim yaşardı. Şöyle bir tane inşa edelim ya burası da. Sen de şöyle gel.
Bu arada şimdi Polonya'nın gücü iyice bir düştü. Bu arada dünyada altıncı sırada. He dur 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 hemen şunları bir aradan çıkartalım. Zaten buralar bizim tarafımızdan resmen. Yani Almanlaşmış iyice. Hmm, tamamdır. Buralarda bir altyapı inşaatlarını yapalım. Bunlar önemli şeyler acılar. Mesela param maram biter. Sıkıntı olur. Bir de ekstra uğraş. Bu arada videonun da yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Ama şimdi değil. Sana da bir inşa edelim. Var mı? Yok, paramız eksikmiş. Tamam. Sana da hemen inşa edelim de sen de. Yok ya. Şimdi. Tamam. Limanlarımızı kurduk. Bu iyi bir şey. Şimdi şu teknoloji puanlarında vergi gelirine yüklenelim. Gelirimiz bence gayet iyi. Biraz mallara da yatırım yapmak istiyorum işte. Durun bir dakika, hatta dur. Biz bu orduları kullan kullanır mıyız? Çekti. Neden olmasın? Ya bu arada sen çok yıprandın ya. Ekonomisi çok düştü bunun. Size yıprandınız hacı. Yine bu arada sen de iş. Bu arada İtalyanlarla hacı. Bu arada bunlar ders almışlar artı on dört. Harika. Neyse biraz böyle paramız biriksin. Böyle mallara mı yatırım yapayım aynen. Ya da yok ya birazcık daha. Şu teknolojiyi aradan çıkarmak istiyorum ya. Teknoloji olarak bu arada birinci olmamız lazım bence. Şu Guam. Hayda. Evet, birazcık daha yapalım şöyle. Harika. Şimdi kız. Bir tane daha gelmiş. Çok yavaş artık ya. Bu arada simülasyonlar tamamlanıyor yavaş yavaş. Harika. Bizim seninle işimiz nasıl bak. Eksi bir. Eksi on. Neyse ya neyse. Hadi agalar görüşürüz. Bu videoda bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.